Efendim merhaba, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakıyoruz. Dilerim gönlünüzden geçenlere tercüman olur. Hayatınıza bir nebze olsun dokunabilirim. Dilerseniz zaman kaybetmeden falımıza geçelim. Size de şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir fal. Renkler biraz soluk ve bazı yerlerde de koyu görünüyor. Bu ruh halinizin hüzünlü ve karamsar olduğu anlamına geliyor. Hayatınızda yaşadığınız bazı olaylar sizi yıpratmış ve üzmüş olabilir. Belki de bir kayıp, bir ayrılık veya bir hayal kırıklığı yaşadınız. Yakın zamanda bu sizi ciddi manada üzmüş. Toparlanma aşamasındasınız. Fakat toparlanmak istemiyorsunuz. Bir an önce kendinize gelmenizde fayda var. Çünkü hiçbir acı kalıcı değildir maalesef. Ateştir, kor olur. Sonrasında kül olur. İzi kalır ama etkisi ilk zamanki gibi devam etmez. Fincanın kenarında bazı boşluklar var. Bu boşluklar aslında sizin hayatınızda bazı eksiklikler olduğunu gösteriyor. Belki de aradığınız aşkı, aradığınız işi ya da istediğiniz mutluluğu bulamadınız. Belki de hayallerinize ulaşmak için yeterli imkanınız veya desteğiniz olmadı. Bu yüzden kendinizi tatminsiz ve umutsuz hissediyorsunuz. Bu durumun da geçici olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü arayan insan elbette bir müddet sonra aşkı da, parayı da, imkanı da bulur. Yeter ki doğru yerde, doğru şekilde arasın. Fincanın dibinde bazı lekeler var. Bu lekeler hayatınızın yakın döneminde sorunlar olduğunu bize gösteriyor. Bu sorunlar maddi durumunuz ve ilişkinizle alakalı zorluklar olarak düşünüyorum. Ya da geçmişe dayalı olarak çözüm bulamadığınız, kabullenemediğiniz bir durum ve bu durumdan kaynaklı yaşamış olduğunuz sıkıntılar sizi aradan zaman geçmesine rağmen yıpratmaya devam ediyor. Bu durumu da bir an önce sonuçlandırıp hayatınıza devam ediyor olmanız gerekiyor. Kendinizi endişeli ve çaresiz hissediyorsunuz. Endişelenmeye gerek yok, çaresiz hissetmeye gerek yok. Derdi veren derman da verir efendim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar dilerim.